Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yaşamdaki 5 varoluş boyutundan bahsedeceğiz. Büyük usta, büyük yazar Gustave Flaubert'in bir mektubunda dediği gibi, bir yazar kitabında Tanrı gibi olmalıdır. Her yerde bulunmalı ama hiçbir yerde görünmemelidir. Yaşamda ne zaman kendimizi önemli bir kişi olarak görüp yaşam öykümüzün önemli olabileceğini düşünsek hep kendimizden, kitaplarda kendimizi yücelterek, önemli olduğumuzu düşünerek kendimizden bahsederiz. Esasında her yazar biraz kendisinden bahsederken esas amacı kendi kuşağını, içinden geçtiği konjonktürü, o dönemleri, o yılları, yaşamak zorunda kaldığı felaketleri, geçtiği çetin sınavları anlatmaktadır. Doğrusu bizlerin amacı kendimizi ön plana çıkarmak değil, tıpkı slaytlı sunum yapan bir anlatıcının, bir üniversite hocasının ders anlattığı gibi, yaptığı açıklamalar gibi olaylar ve olguları ilgili okuyucuya nakletmek ve onlara bir duygu yaratmaktır. Çünkü hepimizin yazgısı sürekli yaşanan olumsuzluklar, yanardağ patlamalarıyla, sosyal ve ekonomik sarsıntılarla fazlasıyla alt üst edilmiş durumdadır. Canı çok yananlar ve yeryüzünde yersiz, yurtsuz, dipsiz kuyularda çaresiz kalanlar, varlığın yükünü gerçek anlamda sırtlanmış ve buradan bir çıkış noktası yakalayarak, özgürleşerek yeni kuşaklara cesaretle seslenen yazdığı kitaplarla, anlatımlarıyla yeni kuşaklara yol haritası çizmeye çalışan, onlara yön gösteren toplumsal aktörlerdir. Yazarlar, edebiyatçılar, aydınlar, fikir adamları, gazeteciler. 1938'de doğup 2021'de geçtiğimiz aylarda yaşamını kaybeden üstadımız, büyüğümüz, hepimizin yol göstericilerinden psikolog Profesör Doğan Cüceloğlu'nu rahmetle anarak şu son okuduğum kitaplarından çıkarttığım bir paylaşımla bu kısa videomuzda vermek istediğimiz bu bilimin, yazının, kitabın, romanın insan yaşamına katkılarına dair içerikte duruma çok uygun bir kavrayış ve çerçeve ortaya koymaktadır. Şöyle diyor Doğan Cüceloğlu hocamız. Gençliğimde gergin, stresli, mutsuz günlerim çok oldu. Kendimi suçlu hissettiğim, değersiz gördüğüm, Sıkıntılı dönemler çok yaşadım. Şimdi ise yaşamım anlam dolu, coşkulu ve tatmin edici. Peki yaşadığım koşullar mı değişti? İmkanlarım mı değişti? Ne değişti? Hayır, yaşam koşullarım değişmedi. Bazı şeylerin daha önemli olduğunu, bazı şeylerde değer sıralaması yapmam gerektiğini anladım, farkındalığım gelişti. Stresli ve sıkıntılı olduğum yıllarımda şimdi ve burada yaşadığımın farkında değilmişim demek ki. Çocukluğumun geçtiği, içinde büyüdüğüm Mersin Silifke ilçesindeki ortamda başarımın diğerleriyle kıyaslanarak belirlendiğini, sürekli diğerlerinin beni beğenmesi gerektiğini, 10 çocuklu bir ailede takdir etmesinin çok önemli olduğunu, onlar beni beğenmeden, takdir etmeden var olamayacağımı düşünüyordum. Şimdi yaşamda kendim olarak var olmam ve kendimi inşa etmem gerektiğini anlamak, varoluşumun 5 boyutunu ortaya koydu ve bunu fark etmemi sağladı. Kendim olmam, kendimi inşa etmem gerektiğini anlamak, bu boyutların farkına varmak acı ve sıkıntı dolu günlerimin sonunda keşfettiğim büyük bir kazanım oldu. 5 varoluş boyutu şunlardan oluşuyor. Seni önemsiyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Sen sevilmeye layıksın. Eşsiz bir potansiyelim var ve bu eşsizliğine değer veriyorum. Sen muhteşem bir potansiyelsin. İstediğin her şeyi yapabilecek gücün var ve ben buna saygı duyuyorum. Seni içtenlikle, sevgiyle, saygıyla onaylıyorum, destekliyorum ve kabul ediyorum. Evet, yaşamda var olmak, etkili bir varoluş üretmek, hepimizin arzusu, kendimizi gerçekleştirmek, yaşam oyunun içerisinde kendimizi konumlandırmak, doyumlu, tatmin edici bir yaşam kurabilmek hepimizin arzusu. Gerçekten de işlevsel, başarılı ve doyumlu bir yaşam sürebilmek için yeterince bilgili olmak, bilginin anlamlandırdığı bir dünyada doğru bir algılama çerçevesi içerisinde yaşama doğru bir lensten bakabilmek, kendimizi işlevsel kılmak, yeterince atılgan olmak, yeterince bazen cesur olmak, yaşama katılmak, mesleğimizin bir önemli aktörü olmaya çalışmak, gençlere bu yönde yol göstermek, Kendimizi, mesleğimizi, toplumu inşa etmek ve her birimizin aslında hiç kullanmadığımız, içimizde çok eşsiz ve değerli bir potansiyeli bulunduğunu vurgulamak gerçekten de çok önemli faktörler. Bundan dolayı da kendi gücümüzü fark etmek ve bunu aktive etmek, bu farkındalığa ulaşmak, özellikle de belli bir bilgi birikiminden sonra yaşama daha etkili katılmak gerçekten de insana tatmin edici, doyumlu ve kendini gerçekleştirdiği bir yaşam olanağı sunmaktadır. Bu videomuzda yine yaşam, gelişme, yaşam boyu öğrenme ile ilgili bazı noktalara değindik. Hepinize sevgi ve